Ürünlerimiz Güney Kore'de tarafımızca fabrikanın üretim hatlarını satın alarak yaptırıyoruz. Aynı zamanda <clears throat> Çin'de de yaptırıyoruz. Ama pandemi olmasaydı, yani Covid-19 krizi olmasaydı, bu sorun olmasaydı tahmin ediyorum bu sene içerisinde fabrikamızı burada kuracaktık. Allah izin verirse ikinci çeyrekte Haziran ayından sonra bu işler bittikten sonra bununla ilgili çalışmalarımız yapılıyor. Devlet bu kadar güçlü bir ürünse niye devlet almıyor? Devlet isterse biz de seve seve ürünlerimizi onlarla paylaşır, onlara sunarız. Ama devlet erkinde zaten tanınıyoruz, kullanılıyor. Devlet mercinde üst düzey yetkili firmamızı ve ürünlerimizi çok iyi biliyor. Bu konularda iki ürünümüz Sağlık Bakanlığı onaylı zaten. Efendim söyleyeyim, diğer ürünlerimizin buna ihtiyacı olmadığı için vermiyorlar, problem yok. Biz tüm dünyaya 102, 105 ülke oldu sanırım. 105 ülkeye de bunu Amerika Birleşik Devletleri'nden tutun, doğudan batıya, batıdan Afrika'nın en uç noktasına kadar ürünlerimiz de sevk ediliyor ve gidiyor. Dünya üzerinde de kullanıcıları dolu. Anlatmak istediğim sorularda, gördüğüm sorularda bunları görmüştüm. Şimdi okuyorum. İnşallah avantaj olur. Bir takım avantaj ve dezavantajları var. Ama avantaja çevireceğiz. Çünkü biz bütün ürünlerimizde tüm Türkiye'den, yani biz bir yerde ürünlerimizi buraya getirip burada üretiyormuşçasına hareket ediyoruz ve ülkemize döviz kazandırıyoruz arkadaşlar.
Biz de burada alkışlıyoruz.
Şimdi hangi ürünlerimizi onayladılar? Bizim ÜTS kayıtlarına girerseniz görürsünüz. Bir kere One More Lumiere serisinde kolajen patch'le şeyimizi onayladılar. Sorniye maske onayladılar. Bunlar onay alınmadan zaten piyasaya sürülemez. Uluslararası satış kodlarını da aldık bunlarla ilgili. Teşekkür ediyorum. Evet.
Biz teşekkür